Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine çok güzel bir tarif yapacağım. Çoktan beri yapıp tüketmediğimiz bir tarif. Gerçekten çok özledik. Köyden süt aldım. Taze süt ve sizlere bugün sütlaç yapacağım inşallah. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçiyorum. Burada 1 litre sütüm var. Böyle klasik bardaktan 5 bardağa eşit geliyor. Şimdi 1 litre daha sütümü ilave ediyorum. Şimdi tam 2,5 litre süt tencereme boşalttım. Ve içerisine bir su bardağı klasik bardaktan pirinç güzelce yıkadım ve bunu sütün içerisine ilave ediyorum. Sayın takipçilerim, ne kullandığımı ekleme yaparsam tabii ki sizlere açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Dediğim gibi pirinç tanelerini hiçbir tanesini bile ziyan etmeyelim. Ve tenceremin altını açıyorum ve sütlacı kaynamaya bırakıyorum. Sütlacımız kaynamaya başladıktan sonra en kısık ateşte pişmesini sağlayacağım. Arada bir böyle karıştırıyorum. Şimdi sütlacımız pişti. Bu şekilde. Altını kapatmaya 5 dakika kala 3-4 tane turunç yaprağı içine atıyorum. Ve bu şekilde çok güzel bir aroma veriyor. Ama maalesef şimdi turunç yaprağım yok. Hani turunç yaprağı olur, portakal yaprağı, limon yaprağı hiçbir fark etmiyor. Hepsi sonuçta aynı aroma veriyor. Şimdi üzerine şekerini ilave ediyorum. Şimdi bir böyle klasik bardaktan ölçüyorum. 2 su bardağı şeker ilave ettim. Ve birazcık erimesini sağlayacağım. Ve tadına bakacağım. Eğer şekeri iyi ise daha ekleme yapmayacağım. Sütlaca kesinlikle nişasta, vanilya ben asla kullanmıyorum. Hiç de gerek yok. Bu şekilde en doğal haliyle sütlacımı yapıyorum. Siz de mutlaka bu tarifimle yapın. Eminim çok memnun kalacaksınız. Şimdi sütlacımızın şekerini koydum. Şöyle bir kere, bir defa kaynasın. Şöyle bir fokurdasın. Altını kapatacağım. Ve sunuma geçeceğim. Şimdi sütlacımız kaynıyor. Altını kapatıyorum ve sunuma geçiyorum.
Şimdi sayın takipçilerim, sütlacımızı kaselere aldım ve soğumasını, ılımasını bekliyorum. Görüşürüz inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, sütlacımız birazcık ılıdı. Şimdi şöyle üzerine isteyen tarçın dökebilir. Sütlacımız daha yeni ılıdı. Tam soğumadı. Ama ben sizlere yine test edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun sayın takipçilerim. Sütlacımız bu şekilde. Kesinlikle nişasta yok. Nişastasız da sütlaç kıvamlı olur. Olmaz diye bir şey yok. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.